B on iki ısıya duyarlı ve suda çözünen bir vitamindir. Bağışıklık sistemini güçlendiren, sinir sisteminin doğru ve hızlı çalışmasında görev yapan vitamin, özellikle et, yumurta, balık ve sütte bol miktarda bulunur. Vücut tarafından üretilmeyen B on iki vitamini, sinir dokusunun sağlığı ve kırmızı kan hücresi üretimini sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendiren B on iki, protein metabolizmasında görev alır. Ayrıca sinir sisteminin doğru ve hızlı çalışmasına yardımcı olur. B on iki kemik iliğinde kan hücrelerinin yapımında da görevlidir. Öte yandan vücuda yeterli miktarda alınan B on iki vitamini hafızanın güçlenmesine ve öğrenmeye de yardımcı olabilmektedir. B on iki vitamin eksikliği belirtileri vücut rezervleri tamamen tükeninceye kadar kendini belli etmeyebilir. B on iki eksikliğinde belirtiler şöyle görülebilir. El, kol ve bacaklarda uyuşukluk hissi, bebeklerde ve çocuklarda gelişmede gerilik, B on iki eksikliğinde kansızlık görülebilir, sinir sisteminde bozulma, yürümede zorlanma, dengesizlik, dilin şişmesi, ishal şikayeti, kulakta çınlama, ciltte sararma, çarpıntı, yine B on iki eksikliğinde uzun süreli zihinsel yorgunluk gözlenebilir. Eğer kişide uzun süreli olarak unutkanlık, hafıza kaybı, konsantre olamama gibi problemler varsa mutlaka B on iki vitamini açısından incelenmesi için doktora başvurulması önerilir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.